Ee, bizim aslında alışkın olduğumuz o biberli tavuğun biraz daha böyle domates soslu hali gibi, biraz daha böyle tatlımtırak bir tadı olanı. Ben çok seviyorum bu tarifi. Evde de sıklıkla yapıyorum. Şimdi malzemelerimi hazırlayacağım. Önce şu biberleri yanıma alacağım. Her türlü renkli biberi kullanabilirsiniz. Tek renk biberden de yapabilirsiniz. Hiç problem değil ama böyle daha renkli olduğu için ben genelde iki üç tip biber kullanıyorum. Tavuk kalça kullanacağım. Şöyle jülyen doğrayacağım ince uzun hepsini. Sebzelerimi sonra o şekilde doğrayacağım çünkü. Şöyle ince uzunlamasına tavuklarımı doğruyorum. Birer parmak kalınlık yeterli. Şimdi sebzelerimi hazırlayacağım. Dediğim gibi hepsini yine jülyen doğramak istiyorum. Şöyle soğanımı ortadan ikiye bölüp, kalın, çok da ince değil. Şöyle doğruyorum. Şöyle elinize biraz ayırabilirsiniz. Dediğim gibi çok lezzetli, çok keyifli bir tarif oluyor bu. Makarnayla, pilavla, bulgurla, her şeyle servis edebilirsiniz. Çok yakışıyor. Çok lezzetli. İnanılmaz pratik bir tarif. Şöyle bir tane kırmızı Kaliforniya biberim var. Yoksa kapya biber de kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Şöyle önce bir dörde böleceğim. Sonra da şu kısımlarını şöyle bir almak istiyorum. Aynısını sarı biberimle de yapacağım. Şöyle. Bunları da yine soğanlarım gibi iri, böyle bir parmak kalınlığında jülyen olarak doğruyorum. Bunu da yine aynı kırmızı gibi önce dörde böleceğim. Şöyle. Sonra bu fazlalıklı kısımlarını alıyorum. Bunları da böyle birer santim kalınlığında doğruyorum. Sıra geldi yeşil biberlere. Köy biberi kullanacağım. İstiyorsanız dolmalık biber veya Charleston da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Ama ben bu köy biberinin o kendine has yeşil rengini çok seviyorum. O yüzden bu şekilde kullanacağım. Şöyle. Bunu da ortadan ikiye bölüyorum. İçindekileri şuraya dökeyim.
Bunları da bu şekilde jülyen doğrayacağım. Şöyle fazla çekirdekleri de alıyorum. Yemeğimin içinde çekirdek çok fazla istemiyorum çünkü. Şöyle kenara sıyırıyorum. Şimdi tavaya geçiyorum. Pişirmeye başlayacağım. Önce tavuklarımı pişireceğim. Tavuklarımı soteledikten sonra da biberlerimi o tavukları pişirdiğim, e, suyun ve yağın içinde pişireceğim. Şimdi içine ayçiçek yağı koyuyorum. Tereyağını sonra ekleyeceğim. Şöyle bir iki üç yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını koydum. Ocağımın altını açtım. Yağı her yere gezdirelim. Dilimlenmiş tavuklarımı ekliyorum. Ve yavaş yavaş sotelemeye başlıyorum. İçine birazcık tuz ekleyeceğim. Çok değil. Şimdi tavuklarımı soteledim. Çok da karamelize etmeyeceğim. Çünkü pişirmeye devam edeceğim. Kurumasını istemiyorum. Şöyle ayrı bir kabın içine alacağım. Biberlerimizi ve soğanlarımızı bu güzel sosun ve yağın içinde sotelemeye başlayalım. Hepsini bir anda atacağım. Hiç problem değil. Şöyle. İçine tereyağını da ekleyeceğim. Şöyle kenara doğru ekliyorum, erisin. Ve biberleri tereyağı ve tavuğun o güzel yağında şöyle güzelce soteleyeceğim. Hem biraz daha aroma almış olacaklar. Sonra da tavukları tekrardan tenceremin içine ekleyeceğim. İyice böyle yumuşayana kadar kendilerini böyle bıraksınlar istiyorum. Dirilikleri kalsın istemiyorum. Ki ben normalde bu tip yemeklerde, sote yemeklerde e, sebzeleri biraz diri bırakmayı seviyorum ama bu yemekte aksine fazladan pişiriyorum. Çünkü o böyle yumuşacık biberlerle o tavuk çok çok güzel oluyor. Birazdan salçalı bir sos da yapacağız. O lezzetle beraber de böyle biberlerin kıtır değil de yumuşak olmasını tercih ediyorum. Şöyle sotelemeye devam ediyorum. Bu sırada patates çorbam olmaya yakın. Şöyle bakıyorum. Evet, yavaştan tahta kaşıkla ezebiliyorum. Pişmeye devam etsin. Tavukları attıktan sonra çorbamla ayrıca ilgileneceğim. Şöyle dediğim gibi şu kenarları sıyırıyorum. Şimdi yavaştan tavuklarımı da ekleyeceğim tekrardan. Beraber sotelemeye devam edeceğim. Bu tavuğun suyuyla dibini şöyle sıyırıyorum. O karamelize lezzetleri de yemeğe eklemiş oluyorum böylece. Hiç yanıyor diye paniklemeyin.
Buna İngilizce'de deglaze, Fransızlarda deglaze diyorlar. Bu tamamen o, e, tencerenin tavanın dibindeki karamelize tatları yemeğe tekrardan getiren, e, bir teknik aslında. Genelde et suyu, tavuk suyu ya da başka sıvılar eklenerek böyle, e, o tavanın dibine kazıyorsunuz ve çok daha lezzetli oluyor bana sorarsanız. Şöyle dediğim gibi kenarda biriken o karamelize tortuları da yemeğe geri katıyorum. Şimdi biberlerim de yumuşamaya başladı. Bu aşamada içine tatlı toz biber, biber salçası ve domates salçası ekleyeceğim. Önce tatlı toz biberimi ekliyorum. Onunla şöyle bir soteleyeceğim. Şimdi içine salçalarımı eklemek istiyorum. Hem biber hem de domates salçası ekleyeceğim. Ve içine şeker koyacağım. Ben salça kullandığım yemeklerin hepsinde mutlaka şeker kullanıyorum. O salçanın asidik tadını alıyor. Benim için en azından. Ben öyle seviyorum. Şöyle bir iki tatlı kaşığı kadar şeker koyuyorum. Biber olduğu için içinde çok fazla da şeker koymayacağım. Biberin kendi tatlılığı da yemeğim için yeterli olacak. Biraz da salçayla kavuruyorum hepsini. Bu arada çorbam hazır. Altını kapatacağım. O bizi şöyle kenarda beklesin. Salçayla beraber tavuklarımı ve biberlerimi sotelemeye devam ediyorum. O salçanın çiğ tadından da kurtulacağız böylece. Şöyle. Altını biraz kısmak istiyorum artık. Şeker de koyduğum için bir yanma yükselebilir. O yanmayı istemediğim için de altını kısacağım. Birazcık daha tuz ekliyorum. Şöyle artık biberlerime ve yemeğin kalanına da ekleyebilirim. Şöyle karabiber. Karıştırıyorum. Şimdi içine yarısına gelecek kadar su ekleyeceğim. Şöyle, şöyle bir karıştırmak istiyorum. Yine sıyırıyorum kenarları. Tavuğum da hazır. Altını kapatıyorum. Şöyle bir açacağım. Şöyle kenara koyuyorum. Tam istediğim kıvamda, sosu da hala sulu, böyle pilavla makarnayla yenilebilecek harika bir tarif oluyor. Bunun istiyorsanız daha sulu bırakıp böyle makarnanın üstüne sos olarak da koyabilirsiniz. Spagetti ya da linguine gibi makarnalarla da çok yakışacaktır. Sos olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu da servis etmeden önce son olarak içine maydanoz doğrayıp koymak istiyorum. İnce ince doğrayacağım. Şöyle.
Şöyle bir satırlayacağım. Üstünden hızlıca geçmek istiyorum. Çok da küçültmeyeceğim. İstiyorsanız fesleğen de koyabilirsiniz. Reyhan. O ikisi de yakışacaktır. Ama ben çok baskın olmaması adına şöyle maydanoz ekliyorum. Hızlıca bir karıştıracağım gene. Artık bu aşamada pişirmiyorum. Tam istediğim kıvamda oldu. Bunu da büyük bir servis kasesinin içine koyacağım. Şöyle servis kabıma aldım. Şöyle bir sosunu eşitlemek istiyorum her tarafa. Hafifçe maydanoz gezdiriyorum. Ve tavuk tarifim de bu şekilde hazır olmuş oluyor. Onu da şöyle koydum.